Minecraft hayatta kalma oynayacağız ve arkadaki sapık sesleri dinlemeyin.
Sapık sesler yalnız.
Arkadaki evet, daha demin duyduğunuz sesleri dinlemeyin sakın, onlar sapık sesler.
Duyuyorlar mı bilmiyorum. Dur dinleteyim bir saniye.
Sapık sesleri dinlemeyin ne olur.
Ben bilmiyorum bilir.
Hadi. Mağazaya girmeyelim.
Bu sesler işte. Canlı yayın yapıyoruz.
Evet, oynaya basıyoruz. Yeniden oluş diyoruz. Yeniden oluş diyoruz. Ay.
Yeniden oluşturuyoruz, yeniden oluşturuyoruz.
<laughs> Hayatta kalma diyoruz.
Ya direkt başla.
Bunu kolay diyoruz.
Kolay deme, normal o.
Yorum geldi.
Ne geldi?
Yorum geldi.
Bakayım.
Yorum mu geldi?
Ne geldi?
Canlı mıyız biz şu anda?
Oo, oo, bayağı oldu.
Bir kişi izliyor.
Dur dur, açsana açsana.
Ben... Açsana yorumu aç.
Görelim. Yorumu açsana.
Ama bizim kısıtlı moda olmayan bir telefona ihtiyacımız var bunun için ilk önce.
Benim.
Senin.
Kısıtlı mod yok. YouTube gerek bize.
YouTube gerek bize, acilen bizim canlı yayınımızda kim yorum atmış, kim izliyor görmemiz lazım lütfen.
Telefonum bozdu.
Cevabı izleyicilerimize söyleyin.
Bakacağız birazdan.
Tamam.
Gel.
Evet arkadaşlar.
Tamam açıyoruz bir saniye.
Oo, 3 yorum. Ya kim çok merak etti.
Oo 3 yorum bayağı iyi.
Ne yazacağım? Dark Sarp.
Dark Sarp.
Evet.
<laughs>
Şimdi durun bir dakika, bir şeye bakıyoruz.
Ben bilmem.
Bonus sandık açık. Hileleri açıyoruz arkadaşlar. Hileleri envanteri koruyu açıyoruz.
Arkadan da sıfır seslerle gülüyor.
Anında yeniden oluşu açıyoruz. Koordinatları kapatıyoruz. Ve evet, oyuna başlıyoruz.
İnternetim yok.
İnternet yok burada.
İnternet yok burada.
Bütün canlı yayın ve interneti bitiriyorsunuz.
İnternet yok. Heh. Tamam, yorumlarımız neymiş? Mine Alemdar, Sarp, ben İrem, ne oluyor ya orada?
Aa, ne haber?
Ne haber İrem?
İrem kim?
Hala izliyor musun? İzliyorsan bir yorum daha at.
İrem'i tanıyor musun? Ben tanımıyorum.
İzliyorsan herhangi bir yorum at.
O açık kalsın.
O kızların
Evet.
Okey.
o adam
İzliyorsan herhangi bir yorum atmayı unutma.
Ya bonus sandığını açtın.
Şimdi şunları da alalım.
Hey, ben oyuncu 2 olarak katılamıyorum kanka. Ha, katıl.
Kanka, panka.
Giriyoruz.
Pampa, pampa, pompa.
O 4 yorum oldu ve 2 kişi olduk. 2 kişi olduk.
Biri benim zaten.
Ha.
Ya kapat ya.
Bir yorumda ama 5 yorum olduk. Bakalım yorumlara.
Evet. Şu an
Instagram'ı varsa takip edebilir. Derin Ersin. Ay Derin X Ersin.
evet. Giriyor mu? Derin girmeyi düşünüyor musun oynamayı?
Aa, tamam okey. Sarp'ın içinde doğmuşum yalnız.
Ben bilmiyorum.
Ya. Bana var dediler. Bana sandığın içinde bir şeyler var dediler.
Ay sana var mı dediler?
<laughs> Evet, bana var dediler.
Annem yedi.
<laughs> Keşke eğer duyuyorsanız arkadaşlar arkadaki sapık sesleri yazın.
<laughs> Yapma.
Oradan kalkmayı düşünüyordun galiba.
Kulaklığım mikrofonu.
İlk görmem dur Azra var.
Oha, 6 yorum oldu.
Azra.
Ne yazıyorlar?
Ay benim
Derin oraya oturma.
eski pompamın, pompa diyorum.
Pompa. Evet, odun kasıyoruz.
Eski pompa.
Ben İrem, ne oluyor ya? İyiyim. Abidik gubidik.
Telefonumda kendisi pislik olarak.
Vay, hiçbir şey anlamıyorum. Arkadaşlar sesli olun. Çocuk hiçbir şey anlamıyor. Her neyse odun kastık. Aa! Allah.
Evet.
Niye eğildim ben?
Devam ediyoruz.
Kim işiyor? Kim işiyor?
Sen.
Altına.
Minyongi.
Ama cidden surultu sesleri geliyor.
Park Çimin. Yalnız sizin arkadaki bütün sapık seslerinizi duyuyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum.
Sapık değil.
Evet, sapık.
Sapık. Sapıktan fena.
Sadece birazcık
Oho, yalnız bayağı bir yorum geliyor. Neler geliyor söyler misiniz? Adınız neydi?
Enes Batur gidiyor.
Mine Alemdar diyor ki duyuyormuş hem de her şeyi.
Enes Batur. Büyük manyak arkadaki. Enes Batur.
Manyakları duyuyor musun?
Manyak.
Allah'ım, bir şunları oduna çeviremedim.
Aa bak ben sana siyah anlatacağım.
Sinirim bozuldu.
İrem, şu an senin Minecraft'ın varsa istiyorsan girebilirsin.
Pislik arkadaşı böyle değil.
İsmim Serhan Samuray. Serhan Samuray arkadaşlığa kaydet.
Bir crafting table.
Sen de de varsa sen de girebilirsin oradan. Evet, gerçekten girebilirsin. Şu an şaka değil.
Onun kardeşi de ikizinin adı Azra.
Gerçekten girme ihtimalin var girebiliyorsan.
Kendisi
10 oldu yorum.
Evet, şimdi.
Daha buraya bir şey düşmedi.
Yani pisliğin kardeşi olduğu için ne kadar güzel olmuş.
Yapamam diyor.
Niye kanka?
Tamam.
Niye yapamazsın?
Yok mu şeyin?
Var ama yapamam diyor.
Bak.
Ha tamam.
Bu pisliğin kardeşi.
O zaman istediğin zaman girebilirsin. İsmin biliyorsun Serhan Samuray.
Hemen fotoğraflarını gösteriyorum.
12 oldu yorum. Ya...
Bak böyle
Sahildeymiş çünkü şu an.
Ha tamam o zaman.
Ha, okey.
Ne arıyorum?
Nereden aklına geldi buraya girmek? Onu da yaz.
Buraya girmek ha. Ona bildirimleri açmıştır. Bildirimlerden görmüştür.
Olabilir kanka. Olabilir kınık.
Emojilere bakar mısın?
Yani 13 yorum oldu.
Bir arada deneriz diyor.
Çorap kullandı.
Tamam. Bir ara döneriz o
Tamam.
Çorap zaten koku yanmış.
zaman.
Tamam, şimdi bir tane kazma açacağım.
Ben yaptım.
Kardeşi de. Bana ki dur dur.
Bende iki tane var kanka.
İlk sana bir şunu göstereyim.
Aldım.
Abla, ay abla.
Neden çıkmadı? Kardeşim Aa, adı Onur Çatalbaş.
Hadi bakalım, iyi oyunlar size.
Pisliğin yarı iyi kardeşi.
Şuradan hemen şunları da alıyoruz.
Hayır. Allah.
Evet, tabii kaydedilmiş.
Bu pisliğin yarı iyi kardeşi. Bu da pislik.
İrem çok özür dilerim. Yorumlarınızı göremiyoruz ama bunların ya.
Ama bak
<laughs> Ya bu ne ya? Keşke neye güldüklerini görebilseydin İrem.
Ay bak bu pislik. Pislik bu pis. Ay biz Demir'le sen pisliğe ne yaptık bilmiyorsun işte.
Demir kim?
Kuzenim. Bunun çok yakın bir arkadaşı.
Kan kitosu diyelim.
Hayır. Sen de biliyor musun?
Orada bir yer görüyorum.
Pampar.
Ben oraya gidiyorum.
Dik kardeşi.
Ben keşifçiyim. Envanteri koru açık.
Pisliğin yarayı kardeşi.
Envanteri koru açık mı?
Pislik, şerefsiz ve pisliğin yarayı kardeşi.
Hemen şuradan hilelerden bir hile yapıyoruz.
Şaka yapıyorsun.
Hayır silmiş olamam.
Oyunum dondu kanka.
Sen şu tişört güzel mi?
Game?
Hoşuma gitmedi. Benim sevdiğim şeyler değil. Kalfa.
Benim
Slash spawn point mi?
Bak bu da benim kedim.
Spawn point de olur. Orada çekeyim. Ne olduğunu sorabilir miyim?
Ben there.
Balta nasıl yapılıyor lan?
Koyun gördüm orada.
Bana var dediler.
Koyun. Var işte koyun.
Ya ben böyle canım sıkılınca saçma sapan kendime video çekiyorum.
Koyun. Koyun.
Vurma.
Bak mesela, aa gel şimdi video çekelim.
Arkadaşlar arkadaki o salaklar yüzünden hepinizden özür dilerim.
Ben ne
Biraz susar mısınız?
Koyun.
yapayım?
Biraz susar mısınız? Bekle. Bekle.
Siz susmasın.
Biraz susar mısınız? Biz de canlı yayın.
Bakayım peki birileri var mı?
Hayır ya.
Bo 100 milyon.
Kesinlikle var. 100 milyon kişi var.
Aynen.
Aleyna Tilki.
Ya ne oluyor orada anlamıyorum ama anlamak istemiyorum da.
Oha Tilki.
Katır gibi gülüyorlar işte.
Tamam, anladım.
Aa kürek de yapalım değil mi? <laughs> Lamba yıkıldı arkada.
Bak.
Hatta hemen şuradan bir hile yapıyoruz.
Böyle yapıyordum.
Slash salakları öldür game.
Beni de göster. Beni de göster.
Bak adaşımı da göstereyim.
Annesi. Canlı yayındayız. Birileri var mı yalnız?
Evet 100 milyon kişi var. Aleyna Tilki az önce katıldı. Birazdan da.
Yalnız Aleyna Tilki'ye benziyorsun, farkında mısın?
Hayır.
Çok benziyor.
Şuradan iki tane yatak alıyoruz arkadaşlar hemen.
Aleyna Tilki'den çok var.
Hile yapıyorum.
Şey, Aleyna Tilki.
Hile time.
Aleyna Tilki'ye benzetilir.
Hey!
Ben Aleyna Tilki şarkı söyleyeceğim. Yani kulaklarınız kanayabilir.
<laughs> Ya.
Hemen şuradan yatak alıyorum.
Tak tak.
Ya yatağı yaparız kanka.
Çaldığın kalbi yerine koy. <laughs> Hayır Sarp çekil. Sarp çekil.
<laughs> Tamam.
Milyon oha oha hadise kaç.
Hadise yapalım.
Oha inanamıyorum 1100 katıldı.
İnan.
Çık. Çık.
<laughs> Ya.
Hemen şuradan bir hile daha yapıp.
Yardım edin arkadaşlar. <laughs> Keşke neler olduğunu görebilseydiniz.
Ben kimseye kuyuma sıçayım ya.
Hemen.
10 milyon takipçi. Arkada 10 var. Evet işte o yüzden göster 10 milyon takipçi.
Hadi bir tane daha hile yapalım.
Çaldığını onu yerine koy lütfen.
Benim bakalım benim hikayem.
Yerlendiğinden pek emin değilsen.
Sen o şarkıyı biliyor musun? Aleyna abi. Yine Cornetto'ya yapmış.
Aradığın aşksa.
Gezegenin adı Aleyna.
<laughs> Gezegenin adı Aleyna. Yalnız ben bu crafting table'ı açamıyorum. Çünkü şey...
Bakın bu kızın sevgilisi.
Evet. Bu ben Legolardan da benim sevgilim. Ama bak gerçekten çok yakışıklı bir Lego değil mi?
Beyaz atlı prens.
Eminim.
Ben bu resmen
Kaptan Amerika mı bu?
<laughs>
Ben onu beyaz atlı prensim yalnız.
Beyaz atlı Amerika.
Koyduk.
Evet, kürek yaptım. Ha ha.
İrem dedi bilmem ne Aleyna.
Cornetto Rainbow.
Hem gerçek hem rüya.
Ya bu ne işe yarıyor? Hani uçuruyordu bu beni? Lanet olsun. Gidiyorum ben buradan.
Bak sana balıkları göstereyim mi?
Lanet olsun.
Sana derken.
Çaldığın o kalbi yerine koyma.
Yani ben öyle sana diğer
Direkt.
Ekipmanı
Çal git.
videolarımı da göstereyim.
açacağım.
Kalem yiyişim var benim.
Ama kürek yapabilirim. Kürek yapabilirim.
Ben neye bastım? Hangi?
Çekil. Nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Oha.
Kanka ben crafting table'dayım sanırım.
Böyle basılıyor mu? Hayat güzel be.
Hayat berbat.
Bu video bitsin ben sana kalem yiyişimi, diş fırçalayışımı ve kaka yapışımı. <laughs> Ama gerçekten bak kaka yaparken gece saat 12 geçmiş.
19 yorum oldu.
Herkes uyuyor, ben uyuyorum.
Şu an kim yazıyor bilmiyorum ve lütfen yaz.
Sarhoşum. Sonra böyle tuvalete gittim. Yani büyük tuvaletimi yapıyorum.
Ama bir anlamıyoruz ve şu an şey olmadığımızı da bilmeni isterim.
Böyle oturmuşum böyle. Video böyle duruyor, ben böyleyim.
Duyamıyoruz.
Seni göremiyoruz kanka, yorumlarını göremiyoruz. Çaldığını kalbi.
An Cahil.
Gidersin. Yürü anca gece.
Canlı yayınımızı mahvettin gerizekalı.
Dame tu cosita, ah ah.
Sapık!
<laughs> Oh, sinirim bozuldu. Ya arkadaşlar bu bayağı hile yapıyor yalnız. Ben ev yapacağım bize.
Bu
Topraktan ev yapmak ister misin Pampa?
Sen beni Zeynep yapıyorsun. Sen bu insanlarla kıskandırıyorsun.
Pampa'nın ne olduğunu izleyicilerimize söylemek ister misin?
Al. Bu benim kankam artık.
Pampa kankanın mimlerde kullanılan hali.
Pislik ve şerefsiz.
Pisliğe ve şerefsize gelsin.
Ya şu anda YouTube'da canlı yayındasınız ve annemler bana abone.
Ne?
Evet. Nünü de abone galiba. Nünü! Nünüş!
Şu anda izliyor mu?
Bilmem. Hayır.
Lütfen bir yorum atar mısın? Heh, iki kişi izliyor.
O iki kişi izliyor. İkinci kişi kim? Ben içeriye gidip kontrol ediyorum.
Gezegenin adı Aleyna.
Niye yok biliyor musun?
Ne yorumları geliyor?
Sen sürebiliyor musun?
Evet, seviyorum.
Yazıyoruz.
Ay ne karizma.
Ama görmüyoruz yalnız, farkında mısınız?
Bilemiyorum ben. Ben başkaları ben böyleleri
Onu bilmiyorum ben de.
Ya göre...
ben
Göremiyorum ama Noel Balina korkuyor.
benim okulum. Evet.
Nünüşler bizi izliyor. Bir sürü telefondan sürekli yorum atıyorlar.
Üç kim peki?
Ne?
Üçüncü kim peki?
Nünü ve şey...
Alper.
Mert teyzem mi?
Dur, yorumlara bakın.
Hayır, Emel teyze değil, öbür abla.
Her neyse, canlı yayını bir süre sonra tekrar açacağız. Merak etme Hadise ve Aleyna.
Bu part 1'di tatlılar. Evet.
Bunlar salak salak şeyler yaparken biz gelişiyoruz.
Bu part 1'di, birazdan part 2 geliyor, merak etmeyin. Öptüm hepinizi.
Biz bunların yanında nasıl video çekmeyi başarıyoruz? Bu sapıkların yanında.
Sapık değil ki.
Belli.
Biz geri zekalıyız.
Sizi duyuyorlar ve annem de dinliyor şu an. Ay, inek bile möyledi size ya.
Yine.
İnek bile möyledi.
Aa, ben sana...
Deli gibi yorum alıyorsunuz bakıyorum.
Evet, deli gibi yorum alıyor.
Ne yapıyor? Bir dakika verir misin?
Ama bu sapıklar yüzünden, sadece komik diye herhalde.
Bak. Evet, yorumlara bak.
32, 33, oh! Coşuyoruz bebeğim.
Yalnız içeride Ece İrem kayboldu, yazık kıza. Anne beni duyuyorsan artık Brawl Stars oynamak istiyorum.
Mine demiş ki ikinize de avneyim. Gario şeyleri işte göremediğinizi biliyorum demiş.
Ablayım.
4 kişi oldu.
God Sarp Human derin demiş.
4 kişiyiz.
Sarp, ben İrem.
4. kişi kim?
Ne oluyor ya orada? İyiyim. Abidik gubidik. Wow, hiçbir şey anlamıyorum. Duyuyorum. Hem her şeyi. YouTube.
5 kişi olduk yuh.
Yapamam. Var ama ya biri benim.
Ya kimler katılıyor bu kadar?
Ben girip çıkıyorum işte.
Falan. Çünkü sahildeyim. Bir ara deneriz. WhatsApp'a bakıyordum. Yukarıdan bildirim geldi. Ne oluyor?
E tabi bizim birinci canlı yayınımızı izliyor. Ne geldi ne gelmiş? Ya bütün yorumlara bakmak istiyorum.
Hayır ya, benim sesimin yankısı geldi. Ona güldüm.
Ya hayır, yorumlara bakacağım, yorumlara.
Ya ben bakıyorum. Süpersiniz. Gizem Candıran. Annem. Hayır, annem selam.
Anne canlı yayına gir, fazla kişi olalım, bol yorum at, belki para kazanmaya başlarız.
Ben geldim. İkinize de avneyim. Garıyor şeyleri işte.
Gir, fazla kişi olalım, bol yorum at, belki para kazanmaya başlarız.
Dur. Ben gidiyorum şimdi.
Sarp sen ne yapıyorsun? Ben aşağıya buraya ev yapıyorum.
WhatsApp Human derin. Human mı?
Ben de ev yapıyorum.
Yok.
Ya ben bu yorumu yazan kim yalnız?
Mine Alemdar.
İrem seni mahvederim İrem.
Ne demiş?
Ha, 4 kişi yehu. 5 kişi oley. <laughs> Neden öyle?
İrem sen neyin kafasını yaşıyorsun?
5 kişi oldu.
Pof gitmek istemiyorum ama Şazaz.
Şahaz yalnız. İrem ben senin şivene tüküreyim.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Yorumları okuyun. Bütün yorumları teker teker okuyun.
Tamam, niye diyor, niye tüküreyim şivene?
Ya abi okuyun artık, 41 yorum oldu. Ben öğrenmek istiyorum ne yazıyorlar.
Ya şey diyor. O yazmıyor, ben yazmıyorum yazıyor.
Tamam biliyorum, annemler de yayın. <laughs> Öldüler yalnız. Bastı annene.
Bastın!
Şurada bir tane okçu var tam burada. Tam benim olduğum yerin altında bir tane şey var.
Ok.
Aa kalbim acıyor. Aa bütün bu komiklikleri de yaşayamıyorum.
Bak buraya tahta koydum. Burada bir tane şey var. İskelet.
Kazmam kırıldı oya oya.
Kim böyle yapabilir?
<laughs> Oya oya oya.
Okay. Bırak. İçiyorum.
<laughs>
Ağzına anneciğim.
Ya bütün yorumları oku tekrar.
Tamam yazmayacağım.
Oo.
Şimdilikler vardı.
Bu değilmiş.
Kaç kuruş yapsın. Salak mısın Cemile? Salak mısın Cemile?
Salak mısın Cemile? Bırak içiyorum.
Bırak içiyorum.
Salak mısın Cemile?
Şiveme sıçıyor.
Kafasıyla çanlandı. Şanlandı. Çanla şanlandı.
Löpçik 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 löpçik.
Löpçük. Ben o şerefsize eskiden löpçük defne diyordum.
Ya yorumları oku ya, merak ediyorum.
Ya anan nerede biz nereden bilelim? Olamaz, birini kaybettik. O ben def yapmışım. Da. Da. Nereden? Nurdin. <laughs> Adını.
Onun Nurdi Sina izleyin arkadaşlar.
Nurdin. Ya neydi? Nardin.
Nadine.
He, Nadine tamam. Nadine. Aa, Fransızca gibi Nadine.
Good morning be ya.
Mademoiselle Nadine.
Ehem.
Biraz ya ciddi olur musunuz? Ben çok ciddiyim.
Ehem.
Mickey Mouse'un ayı. Mickey Mouse.
Sarp bir konuşsana.
Ne?
Bak Mickey Mouse yapar. Aha, biz yaparız.
<laughs>
Arkada Söylerken duyulmuşum.
Şimdi BTS iğrençtir yazayım mı?
Ya yazarsan ben küserim.
Niye?
Çünkü ben BTS seviyorum.
Niye böyle? Yapıyorlar.
Onlar tek göz kapaklı, tek gözlü değil, gerizekalı.
Biliyorum.
Küfür etmeyin yayında.
Küfür etmeyeceğim yayında.
Ya bir kişi kaldık sizin yüzünüzden. Allah sizi kahretmesin ya.
Küfür ettin.
Yuh Sarp.
Ne oldu?
Öyle yazmışlar. Yuh Sarp.
Ne yapayım ya? Hileli oynamayı severim.
Bana bak Ece. Kendi emeğimle kömür kasıyorum.
Bu BTS söylüyor. Aa.
Söyleme, sesin iğrenç çıkıyor.
Biliyorum. Guy.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Bak blok kırmanı engellerim, bir daha blok kıramazsın.
Nurdin'i Hint filmlerini seyredin, en iyisidir.
Kanal 7 en iyisi. Perşembe kadın kompit yok. Bilgisayarı yanlış sanırım tabii.
<clears throat>
Sen bunu yapabilirsin.
Bir tane böyle
Eve gizli geçit.
Deneyeyim mi?
Hey! Hey!
Boyun kaç?
1.60.
Benim de 1.65 falan.
<laughs> Eve gizli geçit ne?
Aramızda bu kadar var.
Eve gizli geçit yaptım tam da.
Bak. Telefon. Biz artık manyaklık yapmıyoruz.
Senaryo zaten.
Aa, part 2'si gelecekti.
Ay biz şu göz yorumları okuyamayız. Part 2 gelmesi lazım.
Bu kimin hediyesiyse oynuyorum özür dilerim.
Hey. Aa ben sana kalem yiyişimi göstereyim mi?
Yazamadım.
인연 쓰지만 걔는 그녀 bad boy 미야코와 우리 같이 저녁에는
Hayır. Evet bak. Bu benim night rutinim ama gece 2 night rutinim.
Dur ben seni kendime ışınlayacağım.
Buraya sığmak zorundayım.
Al ışınladım, sakın dışarı çıkma, İskelet var.
웃어줄게 널 만나는 for you.
Antalyalı Sonra sonra yazı yazıyorum. Sonra kalem
파도처럼 남겨버린 기사처럼 너무나 나니까 for you.
Kalem iniyorum. Kalem yazıyorum. Aa kalem. O kalemi siliyorum.
Ece eğer hala buradaysan yorum at.
Sonra böyle
Aa, yukarıya koydum. Her neyse.
Bak burada kafamı yapıyorum. <laughs>
Bir dakika.
이제 않은 마음은 hadi gel.
Annemi seyrediyor musun? Ne? Annemi yapamıyorum.
Arkadaşlar şu an sesimizi duyuyorsanız hata oluştu.